Herkese günaydın.
Günaydın.
Sabah sabah adacığımla muhabbet ediyoruz değil mi adacığım? Bugün nereye gideceğiz? Bugün ee, bir tane fut, eski bir futbolcu arkadaşımla buluşacağım. Kuşadası'ndan Ozan diye. O burayı biliyor. Ee, e, Nai Harn plajına götürecek bizi. Ee, inşallah orayı beğeniriz. Odamızdan çıkıyoruz. Ada hazır mısın?
Hazırım.
Tamam kızım. Gidiyoruz? Sahile gidiyoruz değil mi? Evet.
Wait.
Arkadaşım Ozan'la yıllar sonra buluşuyoruz.
otuz yıl Türkiye'de görüşme, Tayland'da görüş.
<laughs> Aynen, aynen, <laughs> aynen. Haydi bakalım sahile. Ozancı buranın ismi ne?
Karon izleme noktası, Karon view Point.
Bir Viewpoint izleme. Şöyle bakalım, biz de izleyelim Ozancığım. Şöyle izliyoruz arkadaşlar. Manzara bu. Biraz yakınlaştırayım şöyle size. Karon Viewpoint'miş. İzleme noktası burası. Şöyle bir yer. Ada da hemen şey... Ada nereye baktın? Ay'a mı bakıyorsun? <laughs> Arkadaşlar şu gözüken Kata plajı.
Bilmiyorum. Bir şey koy bak ama oraya gitme.
Şu gözüken de Karon plajı.
Öndeki Kata, arkadaki Karon.
Tamamdır. Kazım amcaya denk geldik. Hele Kazım amca. Kazım amca şey satıyor. Bakacağız. Mıy mıy yaptı bak, mıy mıy yaptı. Hocam bileklikler iki yüz elli T L dedi. Kazıklamaya çalıştı. Kazıklamaya çalıştı. Biz gezmeye devam. Boş ver bilekliği.
Büyük bahsettik direkt.
Aynen.
Herkesin anlayışı değişik. Kimisi böyle rahat tatil istiyor. Kimisi böyle şaşalı olsun.
Yol üzerinde ada kova gördü. Bir tane kova aldık ona. yüz T L çektiler. seksen beşe aldık. Beğendin mi kızım? Güle güle kullan. Arkadaşlar merhaba. Şimdi Nai Harn e, bölgesine geldik. Burada Wat Nai Harn e, tapınağı var. Oraya bir bakalım. Bak böyle bir şey. Çok güzel. Görüntü bu tapınağın. Şu kokonat suyu da on yedi lira. Bayağı uygun fiyat. Evet, buranın girişi böyle. Nai Harn'ın girişi e, ormanlarla, yeşilliklerle kaplı. Şöyle bir yer.
Top da oynayamıyoruz.
Şuna güzel baksana ya manzaraya. Arkadaşlar yavaş yavaş sahile de inelim. Sahil, Nai Harn sahili şöyle. Çok popüler sahillerden biri burası. E, Phuket'ten e, motorla yarım saat falan sürüyor. Burada ada kumla oynuyor. Müthiş bir plaj.
Arkadaşlar bu plaj da gerçekten çok güzel bir plaj. Kumları böyle yine pudra gibi. Bugün biraz dalga var ama olsun. Müthiş bir plaj.
Keşke bir yerde dursa.
Şöyle göstereyim biraz size.
Paralarımız pul oldu. Ben iki bin on üçte buraya ilk geldiğimde
Ada sahili beğendin mi? Arkadaşlar Phuket'e gelince bu plaja mutlaka uğrayın. Çok güzel plaj. Çok güzel gerçekten. Ee, Phuket'ten Patong tarafına yarım saatte buraya varıyorsunuz. Ee, sağda solda her yerde çok güzel restoranlar var ayrıca. Rus müşteri dolu buralar. Rus turist dolu. Yarısı Rus buranın. Şöyle şu burun da çok güzel. Demenli.
Beach also. They say that it's bembeyaz beach.
We check on the Kata Beach.
Very strong.
Arkadaşlar şu kuma bakın ya. Müthiş. Çok güzel.
Hmm, burası çok güzel.
Burası müthişmiş. Şu son bölümü çok güzel.
Olay buradaymış.
Yani bu plajın sonu gerçekten mükemmelmiş. Böyle gelirse sonuna doğru gelin. Şuna bakın. Kimsecikler yok. Yani insan var ama çok güzel yani. Çok ferah bir ortam var. Bu da yürüdüğümüz yer.
Bir koca plajın sadece belli bir bölümünde şezlong var. Gerisi hepsi halka açık. Veya turistlere açık. Şans getirsin. Sahilde para bulduk. Filipin parası. Peso mu?
Peso
Hadi bakalım. Biz sahilde gezintiye çıktık. Ada odan arasında kaldı burada.
Şimdi Ada biraz önce dedi ki yarın Hakan'ı ara, sen de su parkına gelmek zorundasın dedi.
Ama... Ne dedi? He?
Beni bitirdi yani Ada.
<laughs> Şöyle bir deniz bizi e, acıktırdı.
Ne zaman
Şöyle bir restoranta geldik. E, deniz ürünleri, pilav üstü deniz ürünleri söyleyeceğiz. Evet, artık günü bitiriyoruz. E, bu plaj mükemmelmiş. Herkese tavsiye ederim. Phuket'e gelen herkese bu plajı tavsiye ederim. Mutlaka buraya gelin. Sakinlik var, huzur var, deniz var, güneş var. Ne ararsanız var arkadaşlar burada.
Allah da bu bu. Çok uzak kaldım.
Evet, Promthep Cape diye bir yere geldik. Şöyle karşıda görüyorsunuz, insanlar buraya akın ediyorlar. Bakalım neymiş. Arabaları turistlere böyle getiriyorlar buraya. No smoking, no alcohol. Sigara, içki yasak.
No drinking, no smoking.
Şöyle bir merdivenden çıkıyoruz.
Greyfurt da çok güzel. Mirror mu?
Turist var arkadaşlar. İnanılmaz turist var buralarda.
Akın akın geliyorlar.
Senin gibi güzel kızlar.
Ozancığım sen burada tecrübelisin, aramızda en tecrübeli sensin. Buranın özelliği ne abi?
Burası manzara tepesi olarak geçiyor. Biraz ileride de böyle bir dağ çıkıntısı var. Trompete benzediği için Trompet Tepesi olarak adı geçmiş. İnsanlara gezme yeri sunmuşlar.
Bir de oraya gidelim, bir de oraya bakalım o zaman.
Tabii oraya da bakacağız şimdi.
Hadi bakalım. Ada, güzel mi burası?
Burası da.
Öp babayı. Aferin kızım.
Şimdi ben yemeğe
Evet, bu da Tayland kralı ve eşi. Sanırım eski kral. Tam emin değilim ama. Meydandan şöyle Trompet Cave'e doğru gidiyoruz. Herkes manzarayı bulmuş, fotoğraf çektiriyor arkadaşlar. Çıkalım mı? Hadi şu yukarı çıkalım. Hadi. Hadi kızım.
Değil mi adam? Ha? Evet. Ne bayrağı biliyor musun? Tayland.
Millet şeyi bekliyor. Güneşin batımını.
Yenik ama içinde bir de kahverengi bir şey daha.
Evet Ada.
Ada sen nereye geldin şimdi?
Neresi kızım burası?
Burası
Trompet, Trompet tepesine geldin değil mi?
Trompet Tepesi.
Sen beğendin mi burayı?
Buraya beğendim.
Çok güzel güneş batıyor arkada bak. Gördün mü? Güneş batıyor.
Kapatıyor. Ben çok güzel.
Sıcak mıydı kızım? <laughs> Çok mu yandın?
Ada sen çok mu yandın?
Biraz yanmış. Çok güzel bir gün batımı yeri. Full.
Ateş yanıyor. Dua edenler de var.
Tavuk değil o. Horoz. Hayır, horoz.
Burada
Nereden biliyorsun?
göre bu Tayland'da her tapınakta e, ayrı bir yer, şeyin duasını yapıyorsunuz. Mesela bir e, tapınakta para duası oluyor, bir tapınakta sağlık duası oluyor. E, inanış böyle. Bak şurada hemen, ama bizi almazlar çünkü e, kıyafetimiz uygun değil. Şöyle bir yer. Kıyafetimiz uygun olmadığı için giremeyiz oraya. Şöyle bir göstereyim ben size. Çıkarmışlar burada herkes. Tapınağa girince tabi içerisi şortunu alıyorlar ama onu bilmiyorum. Onun için giremeyeceğiz. Girsin bakalım. Hadi içeri bak, gel bakalım. Ada ne yapıyorsun orada Ada? Ada ne yapıyorsun orada? He? Ne yapıyorsun kızım? <laughs> Gezmeye gitti, biz gitmedik çünkü ayağım biraz kumluydu. Ayıp olmasın diye gitmek istemedim ben de. Evet arkadaşlar, Promthep Tepesi'ne veda ediyoruz. Ee, güzel bir gezi oldu. Şimdi yan tarafta hangi beach'te Ozan?
Rawai Beach.
Rawai Beach'e gidiyoruz. Bir de oraya bakalım. Şu karşıda insanlar var, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu tek, e, denizin çekildiği yerde insanlar midye arıyorlar. Yengeç arıyorlar. Onlar da geçimini öyle sağlıyorlar. Şu e, kara parçasının orada. Şu denizin çekildiği yerde insanlar var. İşin keyfinde mangalı yakmışlar, içkilerini almışlar yanlarına. Oh kebap. Arkadaşlar Rawai Beach'e de veda ediyoruz. Şöyle bir son defa göstereyim Rawai Beach'i. Arkadaşlar burada denize girmek yasak. Burada sadece fotoğraf çekebiliyorsunuz. Acayip bir şey.